Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar, nasılsınız, İyisinizdir umarım. Evet, sevgili 2024 tayfam, sizlere ilk soru çözüm videomu atmış bulunmaktayım. Arkadaşlarım, ilk sorumuzu temel kavramlardan seçtim. TYT'den seçtim. Şöyle Eylül'e kadar tyt ağırlıklı, tabi ara ara AYT'den de olacak. Sorular atmayı düşünüyorum. Eylül'den sonra AYT'ye daha fazla ağırlık vermeyi düşünüyorum. Hocam ben TYT'leri hallettim de AYT'lerden sonra atsanız daha iyi olur diyen tayfam da izlemediyse oynatma listelerimin hepsi güncel. Oradaki istediği konunun videolarını izleyebilir. Gayet kaliteli sorular var arkadaşlar. Ve bundan sonra da inşallah kaliteli sorular atmaya devam edeceğim. 2 ay sonra ilk defa bir soru çözüm videosu atıyorum şu an. Heyecanlıyım arkadaşlar. Yeni tayfa, tabii geçen seneki öğrencilerimizden devam edenler var. Yeni gelenler var. Evet, sizlerle heyecanlı bir şekilde soru çözmenin zevkini özlemişim arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzu hemen okuyup çözmeye başlayalım beraber. Tabii sizlerden ricam önce kendinizi bir durdurun, bir uğraşın. Çözebilseniz de çözemeseniz de yorumlarda muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlarım, videoyu izledikten sonra da lütfen gerçekten beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Evet, A, B ve C gerçel sayılardır. A çarpı B bölü C eşittir 9, B çarpı C bölü A eşittir 7, A çarpı C bölü B eşittir 5 olduğuna göre A kare artı B kare eksi C kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi değerli arkadaşlarım, yanlış hatırlamıyorsam bu soruyu orijinalden almış olmam lazım. Geçen seneden stokladığım bir soru. Yani %90 orijinalden almışımdır. Denemelerden bir soru. Güzel bir soru arkadaşlar. Tam sınav ayarında. Hatta sınavda belki bu kadar zor bile gelmez temel kavramlardan diyorum. Normalde o kadar zor bir soru değil ama temel kavramlardan belki bu kadar zor soru gelmeyebilir. Bakın bu taraf eşitliğe verildiği zaman önce bir bakın sadeleşme var mı? Baktığın zaman herhangi bir sadeleşme yok. Varsa onu yapacağız. Yoksa bu tarz sorularda arkadaşlar ya taraf tarafa toplarsın, ya taraf tarafa çıkarırsın, ya taraf tarafa çarparsın, ya taraf tarafa bölersin, ya da ikişerli gruplar haline alırsın. Bu dediklerimi, biraz önceki dediklerimi ikişerli gruplar içerisinde yaparsın. Atıyorum ikisini çarp, sonra ikisini çarp ya da atıyorum ikisini böl, sonra ikisini böl. İlla ki bir şey gelir. Ben direkt şunu gördüm, bir sadeleşme gördüm burada. Tabii çarpıp da sadeleşme gördüm. Ben bunların alayını taraf tarafa çarpsam ne olur acaba? Alayını taraf tarafa çarpsam. Şöyle olur bakın. A çarpı B bölü C çarpı B çarpı C bölü A çarpı A çarpı C bölü B eşittir 9 çarpı 7 çarpı 5 gelir. Şimdi değerli arkadaşlarım dikkat edelim. Bakın A'lar gitti. B'ler gitti. C'ler gitti. Yukarıda sadece A çarpı B çarpı C kaldı. Burayı çarpacağım mecbur. 9 kere 7 63. 63 çarpı 5'te ne yapar? 15 1 315 yapar. Burası da 315 yaptı. Şimdi A çarpı B çarpı C güzel. Bakın şunu gördüm bir de. C'yi karşıya attığınız zaman Yani içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman burada A çarpı B dediğim ifade 9C eşit. Burada içler dışlar çarpımı yapın. B çarpı C dediğim ifade de değerli arkadaşlarım 7A'ya eşit. Burada içler dışlar yapın. A çarpı C dediğim ifade ise 5 tane B eşit. Bakın bunları tek tek kullanabilirim. A çarpı B 9C ise bakın şuraya 9C dersem burası ne yaptı? 9C kare eşittir 315 yaptı. O halde C kare dediğim ifade 315 bölü 9'dur. Hemen beraber bölelim. 3 kere 9 27. Burası 4, 5, 5 kere. O zaman C kare neymiş değerli arkadaşlarım? 35'miş. Hemen yerine yazdım. Devam ediyorum. Hani A çarpı B çarpı C eşittir 315 ya. Bakın B çarpı C'yi de buldum, gördünüz mü? B çarpı C neydi? 7A. O halde burası 7A kare yapmaz mı? 315. A kare dediğim ifade 315 bölü 7'dir. Yapalım hemen. 4 kere 7 28, 35, 5 kere 7 35, 0. 45 geldi. Bakın A kareyi de 45 buldum. Son olarak bir daha yazayım. A çarpı B çarpı C eşittir 315. Bakın A çarpı C 5B'ymiş. A çarpı C 5B ise 5B ile B'yi çarparsam ne gelir değerli arkadaşlarım? 5B kare eşittir 315. B kare eşittir 315'i 5'e böl. 7 kere değil pardon. 6 kere 5 30, 15, 3 kere 5 15. B karede ne geldi değerli arkadaşlarım? 63 geldi. Yaz yerine 63'ü. Topla çıkar. Topladın ya da 45'ten 35 çıkardın. 10 kaldı. 63'e topladın. 73 sorumun doğru cevabı. Bakın değerli arkadaşlarım. Biliyorum ki çoğunuz değer vermeye çalıştı bu soruda. Baktınız ki sadeleşme madeleşme yok. Değer vererekten ben bunu bulmaya çalışırım dediniz. Eminim yani buna. Ama burada gerçel sayılar diyor. Gerçel sayılar diyorsa bunların bir ayarını yapmışlardır. İşte bölmeyle çarpmayla bir şekilde bunlar gelir. Yani değer vermeyle bunu bulamazsınız arkadaşlar. Bu sayı gerçel sayı dediği için kesirli bir sayı olabilir, ondalıklı bir sayı olabilir. Hatta köklü bir sayı bile olabilir yani. O yüzden değer vermeli bu soruları bulmak çok zordur. Çok zor. İmkansıza yakın zordur. O yüzden ayarlamışlardır. O ayarı siz bulacaksınız. Ya topla, ya çıkar, ya çarp, ya böl. Bir şekilde geliyor değerli arkadaşlar. Cevabımız 73. İlk sorumuz da bu. Yarına da inşallah mezunlar nasıl çalışmalı adı altında bir video çekmeyi düşünüyorum. Güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum sizler için. Bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da hangi tarz videolar istiyorsanız bunları yorumlara yazın. Ben de müsait olduğum zamanlarda sizler için içerik üretmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani konu anlatım videosu çekemiyorum yoğun olduğum için. Konu anlatım videosu hariç ne tarz içerik istiyorsanız o tarzların burada içeriğini, videosunu yapmaya elimden geldiği kadar çalışacağım. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.